Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Barbie'lerimle birlikte bir yarış yapacağız. Bu güzel Asyalı bebeğim, bu da kızıl bebeğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ayakkabıları yeni aldım bu arada. Çok tatlış bir şeyler. Evet, ilk etapta başlayalım. Bu arada arkadaşlar, Asyalı Barbie'mi, kızıl Barbie'mi seçin. Ve ilk olarak Asyalı Barbie için açıyorum. Arkadaşlar, Asyalı Barbie için bunu açıyorum. Asyalı Barbie seçenler bildi mi bakıyorum. İçinde bir şey var mı? Maalesef. Ve Kızıl Barbie başladı. Kızıl Barbie 1. Bunu kaldıralım. Bakayım. Asyalı Barbie 1. Arkadaşlar. Ay, Asyalı diyorum arkadaşlar, pardon. Kızıl Barbie 1. Ve etap 1-0. Şu an Asyalı Barbie biraz aşağıda gibi. Arkadaşlar, bu etabı Asyalı Barbie'nin kazanması gerekiyor. Çünkü ben Asyalı Barbie'yi tutuyorum. Evet, bakalım. Asyalı Barbie'ninkini koyalım. Şöyle tabağa koyuyorum ayakkabıyı bu arada. Evet. Arkadaşlarım, iki çubuğumuz var. Bu çubuğu ben Kızıl Barbie açacağım. Bu çubuğu da Asyalı Barbie için açacağım. Hangisinden kırmızı ip çıkarsa o kazanacak. Hadi başlayalım. İlk Kızıl Barbie'ninkini açıyorum. Kızıl Barbie kaybetti maalesef. Ve Asyalı Barbie kazandı. İpimizi çıkartalım. O ipimiz de burada. Ve etap 1-1. Ve son etaba geldik arkadaşlar. Kim kazanacak acaba? Arkadaşlar, bu arada bunu da tabağa koyuyorum. Son etapta tabağa koymayacağım tabii ki. Arkadaşlar, hangi kutuyu seçiyorsunuz? Hangisinde bir şey çıkacak? Heh. Böyle cüzdan çıkarsa kazanacak. Ve ben bunu Kızıl Barbie için açıyorum. Kızıl Barbie yemek yapmayı çok seviyor çünkü. Ve açıyorum. Bunu bırakayım. Ve maalesef Kızıl Barbie kazanamadın. Ve Asyalı Barbie içinde cüzdanla kazandı oyunu. Arkadaşlar, bunun gibi bazı videolar çekeceğim. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada yorumlarda Asyalı Barbie mi yoksa Kızıl Barbie mi seçtiniz? Onu da yazmayı unutmayın. Kazandınız mı kazanmadınız mı onu da unutmayın yazmayı. Bay bay.